Merhaba arkadaşlar, yeni bir bölümle hoş geldiniz. Bu katman kayası evinde ben yaptım. Böyle bu eşyalar ne nedir diyeceksiniz. Minecraft ama PK. Arkadaşlar bugün Minecraft'ta PK'da size çok güzel bir moddan kurduğum bir oyunu göstereceğim. Moddan yaptım. Bakın moddan yaptığı için eşyaların gücüne bakacağız. Bakın.
Lan kaçırma.
Arkadaşlar bakın kılıç kaç hasar veriyor görüyorsunuz. Bakın 400.966. Burada da böyle kürek de fazla. Ama kılıç daha fazla arkadaşlar. Arkadaşlar setin gücüne de bakın. Bakın. Hepsi de aynı büyüler. Arkadaşlar. Hepsi de aynı büyüler. Kalkan ama aynı değil. Ve de mızrak. Ve de şu ama şu ya aynı büyü. Ama bu da aynı büyü değil. Ama şuradaki kutuda aynı büyü var. Bakın burada aynı eşyaları olan var. Anam aynı büyüler değilmiş. Bakın arkadaşlar bu modu ama size göstermeyeceğiz. Bu mod çok gizli olacak. Aslında göstereceğiz ama bazenleri çıkmıyor. O yüzden size kalmış. Bu belki çıkar. Arkadaşlar bakın modumuz bu. Çok güzel bir mod. Arkadaşlar şimdi bakın bunun gücüne deneyeceğiz. Güçlerine bakacağız. Şimdi ben buraya bir tane zombi ordusu dizeceğim. Şimdi Minecraft. Şimdi Game Mode 1. Game Mode 1. Evi güvenli yaptım arkadaşlar. Güvenliği bu kadar. Şu güvenliğe bakar mısınız? Tam bir güvenliği. Ama nasıl gireceğiz bu eve hemen size göstereyim. Ama Game Mode 0'a geçeyim de. Minecraft aslında Game Mode 2. Game Mode maceramış. Yani Game Mode 0.
Arkadaşlar bir gizli yerimizden gideceğiz değil mi abi?
Evet arkadaşlar. Bak arkadaşlar tam bura.
İşte gizli yerimiz. Evet.
Bakın arkadaşlar işte böyle bir yer. Burayı yeri de kapatıyoruz.
Görüyor musun?
Bakın eve girmek için böyle. Burada kazmamız var. Kazmada oksijene tek atıyor. Çıkmak için de yine buradan deneyeceğiz.
He.
Hemen deneyeyim de. Ben çıkmak istiyorum.
Ben her gün bu gizli yerden gireceğim.
Ben bazen de böyle altın elmana gidiyorum arkadaşlar. Böyle böyle giriyorum. Bak şöyle gidiyorum. Bakın böyle de oluyor. Ana, ölüyorum anam anam anam.
Su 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 su.
Arkadaşlar set bizi koruyor ama.
Su su abi.
Set ama beni koruyor.
Su abi su.
Şimdi Herobrine'in ama eşyaları arkadaşlar aslında Herobrine'in eşyalarından daha güçlü. Arkadaşlar Herobrine nasıl her şeyi tek atabiliyorsunuz? Kendi Herobrine kılıcıyla arkadaşlar. Kendi Herobrine kılıcını tutunca arkadaşlar Herobrine'in elinde kılıç gözükmüyor. Çünkü sildi modu olmuyor. Modu da olsaydı sildi görünecekti. Herobrine her şey böyle mod. Böyle her şeyi tek atabilir arkadaşlar. Bakın ve de benim adım artık iyi Herobrine. Herkes kötü Herobrine soruyor. Bakın burada yazıyor. İyi Herobrine'in evi. Ve de şu taraftan gidiyor. Bakın tam kapının yanında. Şurada da düğme var. Ding don ding don. Arkadaşlar bugün Minecraft Survivor'da bakın bu eşyalarla bir tane zombi ordusuyla kapışacağız. Creeper ordusu savaşacağız. Ve de kaç et verdiğine bakın. Ben oradan bayağı bir etim var. Yemeğim var. Bakın arkadaşlar kaç yemek verdi. Set de aynı veriyor böyle ama çiğ. Alev büyüsü olsaydı böyle verirdi. Bakın şimdi bakın hemen göstereyim size. Hemen gösterelim. Bakın. Ele. Acaba kürek nasıl? Üf arkadaşlar kürek de böyle. Arkadaşlar niye bununla kazmıyorum? Çünkü bakın tam böyle geliyor ondan sonra kazınca. Ay şunu alayım da. Şunları da kazalım. Lan nerede toplar? Anam 3 oldu ya. Hop değil. Arkadaşlar görüyorsunuz kaç et verdiğini. Domuzda da bakın şimdi bu eşek domuzu öldüreyim de. Bakın kaç et verdi. Ama domuz eti aram. Ben aram şeyle yemem Minecraft'ta da aram. Ama Enes Batur da aram diyor. Aram. Şimdi arkadaşlar hemen zombi ordumuzu dizelim. Hemen zombi ordumuzu anam bir dakika game mode yazacaktım. Game mode, game mode demek arkadaşlar. Game mode, game mode demek. Bakın burada yazıyor game mode 1. Siz C'de yapınca da oluyor. Bakın C harfi. C harfi yapınca da oluyor. S harfi yapınca da oluyor bakın. Bir dakika yanlış yazıyorum. Hep give yazıyor. Game mode S. S harfini koyunca da böyle game mode 2 bu da. Ama ben game mode 1 yazıyorum. Böyle game mode 0. Siz böyle yapın bence. Ben böyle yapıyorum. Bu öyle daha güzel. Hemen zombi ordumuzu yapalım. Arkadaşlar zombi ordumuzu başlatalım bence. Yani başlatalım yani. Zombi orduyu niye dizmiyoruz ki? Ben mal mıyım? Yok değilim aslında. Hangi şeyden olsa. Şimdilik arkadaşlar tuğla olsun.
Ya da taş olsun. Zombi yumurtasını da almak isterdim ama neyle kapışsak?
Kafana.
Zombi piglin diyor burada.
Hayır. Oraya boyda
Bu nedir? Anam doğru ya. Ben oyunu zor. Hemen oyunu normale alayım. Ne? Ay ya bu bebeşeler arkadaşlar. İşte bu ateşi çok seviyor. O yüzden böyle yanmadan ölür. Üzgünüm yani böyle yani bunlar ateşten yanmıyor. Ama çok kolay da yanıyor. Çok kolay da yanar. Arkadaşlar böyle oyun tuhaf yapmışlar. Ama çok kolay da çıkmıyor. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Böyle yapalım yani. Şimdi zombi ordusu arkadaşlar böyle olsun. Arkadaşlar zombi ordusu.
Arkadaşlar ben zombi ordusuyla kapışmayacağım. Bana ne? Değil mi?
Arkadaşlar zombi ordusu kazanır diyorsunuz, yorumlara bir yazın. B tutuyorsunuz arkadaşlar, yorumlara 2 yazın.
Arkadaşlar ben abimi tutuyorum.
Arkadaşlar B tutanlar sadece yorumlara 2 yazsın. Ama B tutmuyorlar, zombileri tutanlar 1 yazsın. Zombileri tutanlar 1 yazsın.
Abi ben iki yazmayı bilmiyorum.
Şimdi arkadaşlar bakalım onların beni tutarsınız. Zombi ordusunu tutamazsınız. Üzgünüm. Zombi ordusunu tutmayın.
Arkadaşlar anne geldi anne.
Aslında bu domuz zombi ordusu. Unutuyorum biraz. Domuz zombi ordusu dizelim.
Bazen de kılıçlar büyülü çıkıyor abi, değil mi?
Evet.
Güç bak şimdi.
Arkadaşlar bazen de büyülü çıkıyor.
Bak büyülü büyülü. Değil mi abi?
Şimdi ben bu. Evet. Şimdi benim iyi bir yön.
Gördünüz mü arkadaşlar büyülü?
Bu ne? Ya bu doğru ya. Ben gidemeyeceğiz çünkü üstünde de bu var. Şöyle yapayım da. Bakın çok güzel bir plan bu. La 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 la. La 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 la. Şimdi şunu kırayım da arkadaşlar.
Abi. Abi. Abi.
Ne?
Ben zombi arkadaşlarla kapışmayacağım.
Biliyorum. Şimdi arkadaşlar son bu domuz zombi ordusuyla kapışma vakti. Büyülü altın elmamız da var.
Şurada ne var?
Ay şu aşağıya bak. Ben sen ne yapıyorsun lan burada? Şimdi arkadaşlar.
DC gelmiş buraya.
Şimdi biraz daha koyayım da var. Tıt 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 Dıt dıt dıt. Dıt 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 dıt. Arkadaşlar setim hiç kırılmayacak kesin. Şimdi bir de yukarı çıkayım da çünkü yukarıdan atlayacağız. Belki arena yaparız. Arena savaş yeridir. Biliyorsunuz arena. Ben bunu kıracağım ama.
Hadi abi savaş. Kılıcı öğrendi.
Arkadaşlar bakın hepsi bana gelmek istiyor şu anda. Aa, gelmiyorlar. Aha geliyorlar. Bak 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 bak. Hadi hadi.
Abi 32
Arkadaşlar. Dakika doğru ya. Game mode. Doğru unutmayayım. Anduman hayat şey yap. Şimdi bunu böyle. Şunu da böyle. Şimdi bana hepsi gelmek istiyor. Bir tanesini burasından gelir. Aha öyle geliyorlar.
Abi o kadar.
Arkadaşlar atlıyorum.
Tak tak diye abi.
Kimse beni yenemez. Ben Minecraft savaşçısı Enes arkadaşlar. Minecraft gücü. Arkadaşlar böyle Minecraft artık benim Minecraft, benim YouTube'umun ailesi Enes YouTuber ailesi. Çok güzel bence isim. Şunu da attık kırabiliriz. Ben kazandım. Arenada Enes kazandı. Neyse şu pislikle atayım arkadaşlar. Bunları nasıl sileceğim ama bilmiyorum.
Abi.
Neyse ya ateşe atarım. Şimdi altın da çıktı ama ben altın istemiyorum arkadaşlar.
Abi lütfen.
Şimdi ben bunları yakalım. Şu pis eşyaları yakayım da. Dıt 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 dıt.
Abi ne oluyor?
Arkadaşlar gece oluyor. Şunu bunu yapayım da. Bunu da bu. Şu da bu. Tamamdır. Dıt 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 dıt. Şimdi yakalım bunları. Lavdan mı yaksam?
Hayır abi çarpmaktan.
Evet, çakmağımızı alalım. Şu de evimizde de olsun. Şöyle. Hop. Şunu da yakalım.
Abi.
Arkadaşlar yakıyorum. Hop. Hop. Çok güzel.
Buradakiler de vardır. Abi.
Arkadaşlar hemen şunları yakalayayım da. Arkadaşlar neyse videomuz bitti. İlk önce de modu gösterelim. Hemen modumuza geçelim arkadaşlar.
Arkadaşlar modumuza geçtik. Bakın burada bir tane mod var. Bakın şurada yazıyor. Minecraft for Minecraft. Bakın. Master for Minecraft P yazıyor. Bakın hemen size göstereyim. Bakın yazıyor. Master for Minecraft P. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Ama ilk önce size yaş gösterecek. Hangi yaşta oynayacaksınız diyor. Arkadaşlar ondan sonra bakın burada böyle dokular yazıyor. Dokulara tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan bir kez şuna tıklıyorsunuz. Böyle geliyorsunuz. Bazen çıkmayacak, bazen çıkacak. Umarım bu sefer çıkar. Çıkmazsa bu da size kalmış arkadaşlar. Ben bilmem. Çıkmazsa size kaldı. Size gösterecek. Aynı siyah kotu da gösterecek arkadaşlar. Hadi lütfen çıksın. Arkadaşlar. Çıkmazsa size kalmış bu mod. Başka modlar da indirebilirsiniz. Şöyle bakın. Çıkmazsa devam edin bakmaya arkadaşlar. Ben yine de deneyeceğim. Bu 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 bu. Di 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 di. Survivor. Ha, Survivor oynadığımız yer. Arkadaşlar Power Power yazıyor. Power'a tıkladık. Ne demek bilmiyorum. Şimdi bir yerden çıkacak arkadaşlar mod. Belki çıkar. Ay umarım çıkar arkadaşlar. Çıkmazsa size kaldı. Aa, çıktı mı? Bir dakika, bir şey gördüm. Kılıç gördüm az önce. Arkadaşlar. Hı, sanırım burada savaş yazıyor. Evet ama 2P olmaması lazım. Ben kılıç görmüştüm lan bir yerden. Neyse lan. Tüh. Şansıma bak. Neyse arkadaşlar videomuz bitti. Ekran sallamış sonra ekran video çıktı. Buna tıklamayı unutmayın. Seviyorum. Bay bay.